Ekonomi sohbetleriyle karşınızdayız CNBC ekranlarında. Stüdyoda konuğumuz Kontrolmatik CEO'su Sami Aslanhan. Sami Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Güzem Hanım.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Aslında dünya içinde, Türkiye içinde dönüm noktaları vardır ya, herhalde o dönüm noktalarındayız. Tabii dışarıda Amerika'da Başkan Trump'ın seçilmesiyle beraber bir yandan siyasi sahne ve dolayısıyla da ekonomik tarafta, ticari hayatta da belki değişiklikler olacak. Türkiye'de ise elbette gündem şu an yavaş yavaş artık faiz indirimi ve mevcut sıkışıklığın diyelim piyasadaki biraz daha 2025'te normalleşebileceği. Şimdi ben izninizle Amerika'ya sorarak başlayacağım size. Çünkü tabii yatırımcılar da merak ediyor. Sizin de orada bir yatırımınız vardı, sonuçlandı.
Hı hı.
Nedir son durum? Ve Başkan Trump'la Kontrolmatik için neler değişecek? Oradan <laughs> olası gelen gelişmeleri sorayım.
Evet, umarım hepimiz için hayırlı olur Amerikan seçimleri. Tabii Amerika büyük bir ekonomi, dünyanın tamamını etkiliyor. Türkiye'yi de etkiliyor. Özellikle yakın zamanda Çin'i de etkiliyor olacak. Bundan önceki dönemde son 50 yıla baktığımız zaman aslında dünyada bir Çin rüzgarı esti ve Batı'nın üretimini tamamen Çin'e kaydırdı. Kendi teknolojilerini ve finans güçlerini Çin'e aktarıp Çin'in ucuz iş gücünü kullanaraktan burada bir ekosistem oluşturdular. 1.3 milyon üzerinde bir nüfus var. Bu nüfusu kullandılar. Bunları eğittiler kendi üniversitelerinde ve Çin'de. Bunun üzerine de burada bir sanayi devrimi yaşandı aslında. 21. yüzyılın gerçek sanayi devrimi, üretim devrimi Çin'de yaşandı. Bu Batı'nın finans gücü, Batı'nın know-how'ı, Batı'nın üretim kabiliyetleri, Çin'in nüfusu ve kolektif oyun planıyla Çin'de bir üretim gücü kuruldu ve Batı'nın sanayisinin tamamı Çin'e kaydı. Tabii Çin aynı zamanda bir pazardı Batı için. 1 milyarın üzerinde bir nüfus. Bunların gelişmesi ve refaha kavuşmasıyla beraber bunları da pazar olarak kullandılar. Yani pazar payı karşılığı teknoloji ve know-how transferi yapıldı. Fakat geldiğimiz noktada aslında tarih tekerrürden ibaret. Bunu benzeri Japonya'da oldu. Nasıl ki İkinci Dünya Savaşı sonrası Japonya'nın kalkınmasıyla beraber Batı'nın desteğiyle, özellikle Amerika'nın desteğiyle, know-how desteğiyle aldığı işte Japon firmalarının transistör hakları, lisans haklarına yer iletken ve buradaki çeşitli elektronik ekipmanların üretimi, bunların özellikle Batı'ya ihracatı ve oradaki dönemde 1950-1990 dönemindeki yükselişi sonrasında daha fazla yükselmesini engelledi Batı, özellikle Amerika tarafı. Bunun yerine ise şu anda Çin aldı. Çin de o yükselişe geldi. Şu anda Çin'in de aynı zamanda dur deme zamanı geldi Batı için ve şu anda yapılan o Trump yönetimiyle beraber artık Çin'in bu büyüyen güç olan Çin'in törpülenme vakti ve dünyaya da alternatiflerini oluşturma vakti geldi. Dolayısıyla bakıldığı zaman ne göreceğiz biz yakın zamanda?
Çin'e olan tarifelerin arttığını göreceğiz. Özellikle Amerika tarafında. Amerika'nın müttefiklerinin Çin'e karşı tepkisi daha fazla artıyor olacak. Çinli firmaları daha fazla ambargo ve kıskaç altına alıyor olacaklar. Amerika tekrar üretimi kendi ülkesine çekmeye çalışacak. Bunda ne kadar başarılı olur bu tartışılır. Çünkü Amerika'da işsizlik çok düşük, belli bir seviyenin altında. Şu anda yaklaşık 500 milyar doların üzerinde Çin'den ithalatı bulunmakta. Bunun bir kısmını kendi ülkesinde üretmek istiyor. Özellikle teknoloji yüksek ürün gruplarının, know-how'ın yüksek ve inovasyonu gerektirdiği ürün gruplarının tamamını kendi ülkesinde üretmek istiyor. Bunları yakın zamanda gözlüyor olacağız. Ama bizi bekleyen durum şu: Çin'e karşı bir tepki, Çin'e karşı bir ne diyeyim size, ekonomik savaş dönemi başlayacak. Bunda da Amerika içerisinde bir yatırım fırsatı, ucuz finansmana, Amerika'daki üretim için ucuz finansmana erişim, Amerika pazarına bir erişim söz konusu. Biz de bunun içinde yer alıyoruz. Aslında bu döngüyü daha öncesinde gördük ve batarya yatırımında ilk başta Ankara'da Polat'la yaptığımız fabrikanın, Pomega'nın aynısını biz South Carolina'da, Amerika'da yapmak istiyoruz. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Finansal kapanış süreci içerisindeyiz. Fakat geçtiğimiz dönemde faizlerin yüksek olduğu dönemde, Biden hükümetinin olduğu dönemde ve belli bankaların Amerika'da battığı dönemde finansal kapanışı yapamadık. Bu yakın dönemde finansal kapanışın tamamlanması ve fabrika yatırımının artık inşaat sürecinin başlaması ve tamamlanmasını bekliyoruz biz de. Tabii bu sadece
Peki 2025'te sizce tamamlanabilecek mi?
yok, 2026, orada daha önce yatırımcı sunumumuzda paylaşmıştık biz. Fabrika için 2026'yı biz gösteriyoruz.
26.
Tabii o zamana kadar ise biz Türkiye'den Amerika pazarını desteklemeye devam ediyor olacağız. Özellikle tarifelerin artmasıyla beraber, Çin'e olan tarifelerin artmasıyla beraber Türkiye burada önemli bir potansiyele sahip. Ve eğer ki Türkiye re-export yapmazsa Çin'den gelen ürünleri, çünkü Çin'e tarifeler arttığı zaman bunların bir kısmını, yani buradaki ithalatçı firmalar ya da Çinli firmalar ürünleri Türkiye'ye getirip ya da Türkiye gibi ülkelere getirip burada ürünlerin menşeini değiştirip Amerika pazarına satmaya çalışacak. Bu aslında kısa dönemde gözüken 3 ay, 5 ay, 6 aylık gözüken bir kar gibi olmakla beraber önemli bir risk barındırıyor. Çünkü bu tespit edildiği durumda Türkiye'nin de gümrük vergilerinin, Türkiye uygulanan tarifelerin de artması söz konusu. O yüzden bizim bundan kaçınmamız lazım ülke olarak, çok dikkatli olmamız lazım. Yani Ticaret Bakanlığı'nın ve ülkedeki yatırımcıların, aynı zamanda esnafların bu konuda dikkat etmesi gerekiyor. Yani Çin ürünlerini alıp buradan Amerika'ya ihraç edip menşeini değiştirdiğimiz zaman gümrük vergilerinden kaçmak için yarın öbür gün bu tarifelerin Türkiye uygulanması da söz konusu.
Siz nasıl çözeceksiniz? Şu an özellikle tabii segment bazlı, yani kontrolmatiğin altında işte batarya tarafı var, yine komponentler var, maden var, enerji tarafı var, birçok alan var ama Çin'den ithal ettiğiniz ürünler ne? Hangi segmentler? Ve bunu Amerika'ya gönderdiğiniz, öyle söyleyeyim.
Biz komponent seviyesinde ürün ithal etmemeye çalışıyoruz. Bizim ithal etmeye çalıştığımız kısım ham madde.
Hı hı.
Bu ham maddeleri de erişim için aslında madencilik yatırımları yapıyoruz ve hem dikeyde hem yatayda entegrasyonu biz önemsiyoruz. Eğer ki dikey ve yatay entegrasyonu sağlarsak, Çin tedarik zincirine alternatif bir çözüm geliştirebilirsek ki bu henüz yapılmamış bir durumda, bu bizim için açıkçası bir şey olmuş olacak, ne derler ona, kızıl elmam olmuş olacak aslında, hedefimiz olmuş olacak.
Hı hı.
O yüzden bakıldığında bizim amacımız hem madene doğru gitmek, ham maddeye doğru gitmek, oradaki sentezi kendimize yapabilmek, rafineriyi kendimize yapabilmesi, aynı zamanda bitmiş ürüne doğru gitmek ki bataryada işte hücrenin üretilmesi, modülün üretilmesi, bataryanın üretilmesi ve depolama ürünün üretilmesi. Gerek data center'lar için olan ürünler, gerek enerji depolama için, ev tipi için ya da büyük rüzgar ve güneş enerji santrallerinin depolanması için olan ürünleri üretmek gibi düşünebilirsiniz. Bu bakımdan aslında Çin dünya için çok büyük bir tehlike. Örnek vereyim ben size. Bugünkü işte kullandığımız bilgisayarlarda kullanılan nadir toprak elementlerinin %60'ını Çin kendisi üretiyor. %90'ını ise doğrudan kendisi rafine ediyor dünyadaki. Bunu bir silah olarak kullanıyor. 1992 yılında Çinli bir politikacı şunu söyledi. Eğer ki Orta Doğu'nun petrolü var ise bizim de nadir toprak elementlerimiz var. Yıl 1992. Bundan 32 yıl önce. Bugüne geldiğimiz zaman aslında nadir toprak elementlerinin kullanılmadığı yer yok. İşte bunun ihracatını yasaklıyor. Örneğin antimon madenini söyleyebilirim size. Antimon madeni nadir toprak elementi olmamasına rağmen Çin ihracatı yasakladı. İşte 2 yıl önce 8 bin dolar olan ton fiyatı bugün 35 bin dolarlara çıktı. O yüzden hani Çin kolektif bir oyun oynuyor. A'dan Z'ye bütün tedarik zincirini kontrol ediyor. Burada da bizim stratejik adımlar atmamız, Çin'e karşı politikalar belirlememiz, ithal ikamesini desteklememiz ve burada üretimi desteklememiz gerekiyor. Aslında AK Parti'nin politikalarına baktığımız zaman, Cumhurbaşkanlığı'nın politikalarına ve seçim beyannamelerine bakıldığı zaman bunu birebir görüyoruz. Ne görüyoruz? İşte ithal ikamesi görüyoruz. Ondan sonra tedarik zincirinin Türkiye'de üretilmesini görüyoruz. Orta ve yüksek teknoloji üretimi Türkiye'de yapılmasını, ihracatın artmasını görüyoruz. Fakat uygulamada ise bunlarla karşılaşmıyoruz. Dolayısıyla eylemlerle söylemler henüz örtüşmüyor. Arada 180 derece bir fark var. Bunu da örtüştürdüğümüz zaman burada ciddi bir bize şey bekliyor, potansiyel bekliyor.
Peki sizin buradaki ev ödeviniz ne? Aslında ben biraz onu merak ediyorum. Yani kontrolmatik olarak hangi ürünlerde, hangi ham maddelerde yavaş yavaş pazar çeşitliliğine gideceksiniz? Nerelerde ithalatı azaltabilirsiniz? İkinci sorum da tabii ki ihracat pazarlarınız. Oradaki çeşitlendirme başta Amerika olmak üzere nasıl olacak?
Bizim birinci hedefimiz aslında batarya ekosistemini geliştirmek. Batarya ekosisteminde de bizim ürettiğimiz enerji depolama ürün grupları, işte bunlar lityum iyon bataryalar. Burada hem madencilik kısmı, hem hücrenin üretilmesi, hem bitmiş ürünler, hem ev tipi ürünler, bunları tamamını üretmek gibi bir hedefimiz var. İkinci konu tamamını Türkiye'de üretmek gibi bir hedefimiz var.
Tamamını Türkiye'de üretmek istiyorsunuz.
Bugün hücreyi üretiyoruz, bitmiş ürünü üretiyoruz ama hedefimiz bunun madencilik kısmını da yapabilmek, ham madde sentezini de yapabilmek ve
Geri kalanı Çin'den ithal ediyorsunuz şu an.
şu anda ham madde Çin'den ithal ediyoruz. Ama bunları yaptığımız zaman, ham madde tesisini kurup sentezde yaptığımız zaman Çin'e ithalatı kesmiş olacağız. Yeteri kadar Türkiye'de geri kalan kaynaklar ve madenler bulunmakta. Fakat bunun için tabii kolektif bir oyun gerekiyor. Yani bizim tek başına yapmamız yeterli olmuyor. Gerek Ticaret Bakanlığı'nın, gerek Sanayi Bakanlığı'nın, gerek...
Nasıl şu an finansman desteği sizin gibi şirketlere? Yani özellikle ihracat yapan şirketlerde Exim kanalları var biliyoruz. Daha düşük faizle borçlanabildiğinizi de biliyoruz. İşte döviz cinsinden borçlanma imkanları da var ama sıkışık mı piyasa? Biraz siz anlatın.
Evet, yeteri kadar yok. Yani şu anda üretim ekosistemi yeteri kadar desteklenmiyor. Dolayısıyla hani o bizim uzmanlık alanımız değil ama bu tarafta stratejik projelerin desteklenmesi ve bunların hayata geçirilmesi gerekiyor. O yüzden hani bizim beklentimiz ne ilgili makamlardan? Burada stratejik projelerin için düşük faiz ortamı, devlet destekleri, Ar-Ge destekleri, bunları sağlanması gerekiyor. Biz çünkü bunları kendi başımıza yapıyoruz. Mesela bizim sadece batarya değil, robot teknolojileri de var bünyemizde McFly altında. Uydu teknolojileri var Planes altında. Bunları tamamını biz kendi kaynaklarımızla finanse etmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda tabii proje bazlı bankalardan, yurt dışı bankalardan finansman da kullanıyoruz. Fakat eğer ki global bir oyuncu olacak isek, Çin'in tedarik zincirine alternatif bir oyuncu olabilecek ve buradaki ihracat potansiyelimizi arttıracaksak, yani 250 milyar dolar bandından 500 milyar dolar bandına çıkartacaksak, bu kritik sektörlere yatırım yapılması, gelecek trendlerine yatırım yapılması gerekiyor. Buraya da bir mercek altında izlenmesi gerekiyor. Çeşitli teşviklerin gelmesi gerekiyor. Ve bu aynı zamanda Türkiye için ödemeler dengesinde bir risk.
Doğru.
Eğer ki biz <clears throat> yakın zamanda Çin'e karşı olan bu dünyanın mücadelesinde önemli bir adım atmazsak, ülkedeki sanayiciyi korumaz, yeni trendlere yönelik yatırımlar yapmaz isek yakın zamanda ödemeler dengesinde büyük bir açık görüyor olacağız. Tamamen Çin'e bağımlı hale geliyor olacağız.
Peki Sami Bey, özellikle Pomega'ya baktığımızda oradaki fabrikanın birinci aşaması. Şimdi oradaki satışlar nasıl, batarya satışları? Biraz daha canlanma bekliyor musunuz 2025 yılında? Sonrasında ikinci ve üçüncü fazı da merak ediliyor. Sizden dinleyelim.
Evet, bizim aslında beklentimiz şuydu. Daha önce bu pazarın aktif olması ve siparişlerin daha hızlı geliyor olmasıydı. Lakin gerek regülasyonlar tarafı, gerek de bunun dışında kredi faizlerinin yüksek olması, gerek Projelerin bu güneş ve rüzgar depolamalı güneş ve depolamalı rüzgar projelerin geç hayata geçmesi ve bunların izinlerinin geç çıkmasından dolayı aslında 2024 yılı sarkma oldu. Yani biz 2024 yılında daha aktif bir 24 bekliyorduk.
Hı hı.
2023'te başlaması, 24'te canlanmasını bekliyorduk. Fakat bu kaydı, faz farkından dolayı kaydı. Bunu biz önümüzdeki yıl görüyor olacağız. Şu anda projeler hızlandı. Faiz indirim sürecine gireceğimizi düşünüyorum ben. Aralık, Ocak, artık Şubat hangi dönemse bilmiyorum onu ama onunla beraber artı bu izin süreçlerinin hızlanmasıyla beraber Pomega'da da satışların artmasını ben öngörüyorum.
Hı hı.
Kontrolmatik çerçevesine baktığımız zaman biz geçen sene bir projeksiyon yapmıştık. Yaklaşık 8 milyar TL'lik civarında bir şey beklediğimizi açıklamıştık. Ciro beklediğimizi açıklamıştık.
Hı hı.
Aşağı yukarı bu kadarlık bir ciro elde ediyor olacağız. Dolayısıyla bu yılı öyle bitiriyor olacağız.
Bu yılı öyle bitireceksiniz. Hı hı.
Yani verdiğimiz hedefleri tutturuyor olacağız. Döviz bazında bakıldığı zaman ise 2024'te 2023'e göre %100'ün üzerinde bir büyüme görüyor olacağız.
Hı hı.
Aslında son 4 yıla baktığımız zaman 2020 yılında bizim konsolide ciromuz 25 milyon doların altındaydı. Bugün geldiğimiz itibariyle 2024 itibariyle bunu 250 bandına taşıyor olacağız.
Neredeyse üstel büyüdünüz aslında.
Evet, yani evet 10 katı kadar bir büyüme oldu dolar bazında ve işte malumunuz işte depremde, şeylerde, pandemiydi, bunun dışında faiz problemleriydi gibi gibi ulusal ekonomideki sıkıntılar, işte savaşlar, Orta Doğu, işte kuzeydeki savaşlar falan hani birçok şey gördük ve hani şey derler.
Evet. Pandemiydi. Doğru. Orta Doğu'daki savaş kesinlikle. Buna rağmen yine dolar cinsinden büyüyebildik diyorsunuz.
Evet, dolar bazında 2020'ye rağmen 10 katı büyüdük. Bu yakın dönemde de bunu tekrarlamak istiyoruz. Tabii 10 katı büyümek için hala fırsat var. Bu projeksiyonları da zaten paylaşmıştık ama burada benim dikkat çekmeye çalıştığım nokta şu. Biz bireysel olarak bazı şeyler yapıyoruz ülkede. Lakin ülkenin politikasının da bunu örtmesi gerekiyor ya da bizim yaptıklarımızın ülke politikasına uyması gerekiyor. Dolayısıyla biz de şuna bakıyoruz. Bugün dünyadaki en büyük işte Batı'nın işte en büyük hedef aldığı konu Çin. Çin'le Batı arasında bir savaş var. Bu savaşta biz de pozisyonlanmaya çalışıyoruz. Ama bunu yaparken de tabii ki kural koyucuların, işte siz söyleyeyim bakanlıkların, ilgili otoritelerin de bunu desteklemesi gerekiyor. Burada ithalata yönelik bir pazarın oluşmaması gerekiyor.
Hı hı.
Yani Türkiye ithalatta Çin'in bir pazarı mı olacak? Yoksa Türkiye üretimde bir üssü olup yurt dışında özellikle ihracat pazarlarında Çin'e alternatif bir ülke mi oluyor olacak? İthalatçı olup yurt dışına döviz mi gönderiyor olacağız? İhracatçı olup yurt dışından döviz mi getiriyor olacağız? Bunlara bakıyor olmamız lazım. Bunları aslında önümüze koyup tartışıyor olmamız lazım.
Peki hazır bunları konuşmuşken biraz o zaman makroyu da sorayım size. Bu kur hikayesinde tabii ihracatçılar çok eleştirdi. Yüksek katma değerli iş yapan, yüksek teknoloji ihracatı yapan şirketleri dahi olumsuz etkiledi elbette. Onlar daha az etkilenmiş olsa da katma değeri düşük olanlara göre. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu reel olarak TL'nin değerlenmesini? Mesela 2025 senesi içinde projeksiyon şu an. Bu yıl Türk lirası reel olarak değerlendi. Yani enflasyonun çok çok altında bir yükseliş yaşandı dövizde. Ama seneye böyle yatay olması gibi beklenti var. Yani sanki enflasyon kadar yükselecek gibi.
Evet, yani bir yerde aslında bunun rayına girmesi lazım. Rayına girmediği durumda da benzer sıkıntılar yaşıyoruz açıkçası. İhracatçılar için negatif. Bizde de emek yoğun bir iş yapıyoruz. Mühendislik, tasarım, dizayn, Ar-Ge yoğun bir iş yapıyoruz. Lakin bakıldığı zaman en büyük müşterimiz bizim yurt dışında. Yurt dışında da rekabet avantajımızı kaybetmeye başlıyoruz. Bazı sektörler zaten tamamen rekabet avantajını kaybetti. O yüzden burada da hani bizim beklentimiz bunun normale dönmesi. Normal neyse bunu bilmiyoruz tabii açıkçası ama hani o denge neyse o dengenin yakalanması gerekiyor ve öngörülebilir olması gerekiyor.
Çok özür dilerim. Önemli bir son dakika vardı. Ben hemen onu da aktarayım. Zaten gördünüz siz de az önce. Beşiktaş Başkanı Hasan Arat istifa etti. Beşiktaş hisselerinde de %8 bir yükseliş var. Bunu da duyuralım tekrar. Beşiktaş Başkanı, Beşiktaş Spor Kulübü Başkanı Hasan Arat Futbol Kulübü Başkanı istifa etti. Hisselerde de en son %7'nin üzerinde bir yükseliş vardı. Zaten arkadaşlar da ekrana getirirler. %7.66 hissesi yükseliyor diyelim ve ben tekrar döneyim stüdyoya. Şimdi McFly ve Yayla Gıda, biraz anlatır mısınız? Nasıl bir işbirliği bu? Orada neler hedefliyorsunuz?
Evet, McFly bizim robot firmamız.
Hı hı.
Burada özellikle ileri teknoloji, üretim teknolojileri üzerine çalışıyoruz aslında. Derin üretim teknoloji üzerine çalışıyoruz ve kendi robotlarımızı geliştiriyoruz. Kendi üretim hatlarımızı geliştiriyoruz. Bunu da çeşitli sektörlere yapıyoruz. Yayla Gıda bunun bir örneği. Bunun dışında birkaç firmaya daha şey kuruyoruz. Türkiye'de bilinen birkaç firmaya daha robotik hatlar ve kendi robotlarımızı veriyoruz. Bunları deniyorlar. Yayla'nın da yeni yatırımları var. Bu yatırımlardaki çeşitli paketleme, otomasyon vesaire hatlarını biz kuruyoruz. Otomatik el değmeden üretilen işte bir gıda zinciri var.
Hı hı.
Çeşitli kendi geliştirdikleri teknolojiler var. Havasız, siz söyleyin, paketleme teknolojileri ve gıdanın daha uzun süre saklanmasını ve iletilmesini sağlıyor. Bunların hatlarını, paketlemelerini, çeşitli otomasyon hatlarını, robotlarını biz geliştirip kuruyoruz. Yakın zamanda teslim edip bitiriyor olacağız. Yatırımları da tamamlanıyor olacak. Bunun devamı geliyor olacak. McFly tarafında yine Ankara Polat'ta büyük bir fabrika kuruyoruz. Şu anda mevcut üretim hattımız sadece pilot üretim. Yılda işte birkaç yüz adet robot üretebiliyoruz ama büyük fabrikamız bittiği zaman bu ürettiğimiz robot sayıları binli rakamların üzerine çıkacak. Birkaç bin üzerine çıkacak. Aynı zamanda hem kabiliyetlerimizi arttıracağız. Bunda yine 30'un üzerinde patent başvurusu hazırlığı yaptık. Belirlerine başvuruları yaptık. Bazılarını bekliyoruz, bazıları geliyor olacak.
Yine Planes tarafında 60'ın üzerinde patent başvurumuz var. Bunlardan bazıları tescil oldu, bazıları işte askıda, bazıları bekliyor. Bakıldığı zaman son 4 yılda Kontrolmatik ve grup şirketlerine 100'ün üzerinde patent başvurusu ve hazırlığı yapmış olduk ve 400 milyon dolara yakın da bir teknoloji yatırımımız söz konusu. Dolayısıyla savunma sanayini dışarıda bıraktığımız zaman savunma sanayinin dışındaki teknoloji yatırımlarında lider diyebilirim size grup olarak yaptığımız yatırımlar.
Peki son dönemde bu finansmanla ilgili tabii sizde de bir tahsisli sermaye artış süreci vardı. Biraz onu da dinleyelim. Neden ihtiyaç duyuldu? Oradaki süreç nasıl işleyecek?
Evet, bu da aslında Türkiye'deki Sermaye Piyasaları Kurulu'nun koyduğu kurallar doğrultusunda biz ikinci bir halka arz yapmadık. Bunun yerine ortak satışı yaptık ve bu bahsettiğim projelerin finansmanını bu şekilde elde ediyor olduk. Ortak satış yaparaktan hisse senedi satışı yaptık. Bunları aldık, götürdük. Tekrar faizsiz bir şekilde TL bazında şirketin içerisine ortaklardan borç olarak koyduk. Tabii bir süre sonra bu bilançoda negatif gözüküyor. Yani bilançoda ortaklara borç olarak gözüküyor.
Doğru.
Bunu da bu yatırım süreci devam ederken de alamazsınız, geri de alamazsınız. Bilançoda da borç olarak da göstermek istemiyoruz. Çünkü yatırımları tekrar borçlanmayı gerektiriyor ve orada da belli rasyolarınız var. Onu da düşük göstermeniz gerekiyor. Dolayısıyla bunun için de biz tahsis sermaye arttırım yoluna gittik. Bununla ilgili başvurumuzu yaptık SPK'ya. Herhalde birkaç ay sürecek. SPK'nın da uygun görmesi durumunda bilançodaki 2 milyar TL'lik bir borç silinip bunun karşılığında biz hisse senedi olarak onları geri alıyor olacağız. O yüzden hani bu bilançoya pozitif yansıyacağını düşünüyorum ben. Bilançonun üzerindeki borç baskısını siliyor olacak. Burada da zaten bizim içeriye koyduğumuz 2 milyar TL üzerine biz koyduk ama 2 milyar TL kısmını tahsis sermaye artırımına başvurduk. O gün karşılığı 100 milyon doların üzerindeydi koyduğumuz rakam. İşte bugünkü karşılığına bakıldığı zaman da işte 60 milyon doların altında. Dolayısıyla olduğu gün belki 50 milyon dolara tekabül ediyor olacak. Bir de şu var, biz bunu banka kredisi alıyor olsaydık bu 2 milyar TL'yi daha yüksek bir rakam ama o gün karşılığında 2 milyar TL banka kredisi alıp bu yatırımları yapıyor olsaydık bugün bilançoda faiz artı ana para yaklaşık 5 milyar TL bir borç görüyor olacaktık. O bakımdan bu da bir pozitif.
İyi bir finansman modeli, daha pozitif finansman.
Evet, iyi bir finansman modeli oldu. Bunların artması gerekiyor aslında. Sermaye piyasalarının amacı bu. Finansman erişim, çeşitlilik sağlamak ve bunu da yatırıma döndürüyor olmak. Bizim örneğimizde biz bunu yatırıma döndürdük. Bugün işte Pomega dediğimiz, McFly dediğimiz, Planes dediğimiz bunlar gerçekten hani Türkiye'de ilk olan yatırımlar. İkinci bir batarya firması LFP teknolojisi üzerine yok. İkinci bir Yine IoT haberleşme ve yeryüzü gözlem uydu firması yok. İkinci bir kolaboratif robot yok.
Yabancıya derdinizi anlatabiliyor musunuz yabancı yatırımcıya? Yani hisse anlamında soruyorum. Çünkü ya tabii sadece sizi tenzih ediyorum. Yani genel olarak borsadaki şirketlerde maalesef yabancı oranı çok düştü ama şimdi tekrar böyle bir iştah olması bekleniyor. Böyle hiç roadshow'lar yaptınız mı, konuştunuz mu?
Evet, birkaç hafta önce Londra'daydık. Aralık'ta da yine bir New York var. Şey kapanmadı, yani yeni yıl gelmeden önce bir roadshow yapacağız. Her yıl bunları tekrarlıyoruz. Düzenli Londra, New York gidiyoruz orada. Hisse senedi yatırımcılarımız da var. Tabii onlar da bir Türkiye için beklemedeler. Yani bir pozisyonları var ve bekliyorlar.
Doğru.
Türk dedikleri şey şu: 2008-2013 yıllarında Türkiye bir hikaye yazdı. Bir hikayesi vardı ve bir rüzgar vardı. Çok ciddi bir destek de vardı. Fakat 2013'ten sonra bu giderek aşağı düştü. 2015, 2016, 2018'de artık iyice dipteydi.
Dipteydi.
Şu anda da tekrar bir kıpırdama başladı ama Türkiye'nin tekrar bir hikaye yazması lazım. Yani bize yeni bir hikaye lazım, yeni bir heyecan lazım. Üzerimizdeki o toprağı atmamız lazım ve küllerimizden tekrar dışarı çıkıp o bayrağı dalgalandırmamız lazım.
Önce enflasyonu düşürerek belki de yeni ekonomi yönetimiyle.
Bunu da ben yapabileceğimizi düşünüyorum. İşte enflasyonu düşürmek bir yöntem olabilir. Çin'e karşı alternatif bir tedarik zinciri olabilmek Türkiye bir yöntem olabilir.
Çok doğru. Enerjide bir dönüşüm var. O daha da canlanabilir.
Enerjide yeşil dönüşüm bir yöntem olabilir. Tabii enerjide yeşil dönüşüm diyoruz ama bu yeşil dönüşümü yaparken işte doğalgazın ithal doğalgaz, ithal kömürü yerini rüzgarla, güneşle yapacağımız zaman da bunu da götürüp Çin ekipmanlarıyla yapmamamız lazım.
Komponentleriyle yapmamak gerekiyor.
Yani bu sefer bir şey değişmiyor. Yani ithal kömürü ithal Çin malı ekipmanla ikame ettiğimiz zaman bir dönüşüm yapmamış oluyoruz. Bunu da burada üretmemiz lazım Güzem Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Hem kontrolmatik özelinde hem de aslında biraz global makro, biraz da Türkiye'de hangi konularda farkındalık yaratılmalı teknolojiyle ilgili, bununla ilgili bizi aydınlattınız. Çok sağ olun Sami Bey katıldığınız için.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Kontrolmatik CEO'su Sami Aslanhan'ı ağırladık ekonomi sohbetlerinde. Programı noktalıyoruz. Hoşçakalın.